Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma, mutfağıma. Fatma Hanım börek yapacak. Kol böreği yapacağım. Hamurunu yoğurdum ben. O bölümü çekmedim. Sade hamura ne koydum? Tuz koydum. Un suyla yoğurdum. Soğuk suyla yoğurdum. Hamurum dinlensin diye. O aşamayı göstermedim. Bir yandan da ıspanağım vardı. Ispanağımı da yıkadım, doğradım. Çok az haşladım bunu. Ispanağın siyah suyu çıksın diye. Şimdi bir tane de soğan kavuracağım. Ispanağın üzerine dökeceğim, karıştıracağım. Ispanağı tekrar kavurmayacağım. Sade soğanı kavurup üzerine dökeceğim. Kol böreğine ıspanak kullanacağım. Ispanaklı börek yapacağım. Şimdi bu hamurum güzelce burada dinlensin. Daha sonra da bezeleri alacağım. Görüşürüz. Üstünü kapatayım bezele şöyle. Hamur ne kadar dinlenirse o kadar güzel börek olur. Soğan kavruldu. Şimdi ben buna şöyle çok az toz biber kullanacağım. Başka baharat kullanmayacağım. Güzelce kavurdum soğanı. Ispanağın üzerine döktüm. Ispanağım haşlandığı için çok fazla haşlamadım. Haşlanmış olduğu için kavurma gereği duymadım. Soğan da çiğden kullanırsam mide ağrısı yapar diye soğanı kavurdum. Birazcık da toz biber koydum. Başka bir baharat koymadım. Arkadaşlar, böreğimin yağını da koydum. Şöyle 250 grama yakın tereyağı koydum. Bu erisin. Biraz da sıvı yağ ekleyeceğim. Tereyağı erisin. Ondan sonra da sıvı yağ ekleyelim. Burada da ıspanak harcımı güzelce karıştırdım. Ocağın üzerine koydum. Ben şimdi bezelerimi alacağım. Evet arkadaşlar, hamurumu soframa aldım. Soframı yine masanın üzerine koydum. Şöyle şu uğurlu önlüğümü de bağladım. Şimdi hamurumu biraz daha yoğuracağım. Hamuru parçalamadan, dağıtmadan güzelce yoğuracağım. Börek hamuru gibi oldu. Bayağı güzel dinlendi.
Evet arkadaşlar, bezelerimi aldım. 9 tane beze oldu. Şimdi üzerine kapatacağım. Ben buna streç film çekmeyeceğim. Streç çekmeyeceğim, yani poşet çekmeyeceğim. Şöyle bezimi kapatacağım. Üzerine şu kapağı da kapatacağım. Hava almasın. Burada birazcık 15-20 dakika dinlensin. Diğer aşamalarına geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bezelerim dinlendi güzelce. Bunları şimdi yağla güzelce böyle hafif açacağım. Açtım hatta doğru birazını. Şöyle yağımda tereyağla sıvı yağ karışık. Şöyle bu tepsiye koyacağım. Burada bir saate yakın dinlenecek o. Ondan sonra böreklerimi açacağım. Bu işlemi yaptıktan sonra dinlendireceğim bunu. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, böreklerimi açmaya başladım. Bakın yağlı açıyorum. Bazı yerlerde yırtılabilir. O kadar da önemli değil. Şöyle. Evet arkadaşlar, yufkamı açtım. Bunu ne yaptım? Burayı böyle içe doğru katladım. Kenarları da içe doğru katladım. Burayı da katladım. Ispanak harcını da tam orta kısmına koyacağım. Bu şekil. Üzerine atacağım. Şu şekil rulo yapacağım. Bu şekil arkadaşlar. Böreğim bu şekil olacak. Tepsiye alacağım şimdi. Evet, böreğimin son aşamasına geldim. Bakın öyle güzel açtım ki sofranın rengi altta gözüküyor. Ya, yırtılan yerler var ama o kadar önemli değil. Yırtılabilir. Sonuçta hamur. Bu şekil oldu. Evet arkadaşlar, böreklerimi pişirdim. Diğer böreklerimi çekmeyi unuttum. Yedik. O böreği de bitirdik. Şöyle yuvarlak. Bunlar da çok güzel olmuşlar. Kıyır kıyır. Bu ıspanaklı börek. Öteki de ıspanaklıydı.
Diğerini de unuttuk çekmeyi. Yedik bitirdik böreği. Sonradan aklıma geldi. Böreklerim bu şekil oldu. Ben böreklerimi pişirirken kızım da şurada güzel ıslah bir kurabiye yaptı. Bunu yaptı. Soğuk şerbete batırdı, çıkardı. Üzerine de Hindistan cevizi dökmüş. Bunu da kenarından yelmiş. Yani yapıldıktan sonra hemen yeldi. Tatlı kızımdan, börek benden. Ellerime sağlık. Umarım beğenirsiniz, yorum yazarsınız. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.